Glutensiz Nokta'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere Glutensiz Nokta mobil uygulamamız hakkında biraz bilgi vermek istiyoruz. E, Glutensiz Nokta mobil uygulamamızı aslında binlerce kişi kullanıyor şu anda. E, ve bize de genellikle hep olumlu bildirimler geliyor. E, eğer bir olumsuz bir taraf veya geliştirmemizi istediğiniz taraf varsa lütfen onları da iletin. E, elimizden geldiğince en iyi şekilde e, yapmak istiyoruz. E, Glutensiz Nokta mobil uygulamamız sadece bir online alışveriş uygulaması değil aslına bakarsanız. Yemek tarifleri bölümümüz, mekanlar, tüm Türkiye'deki glutensiz mekanlar bölümümüz, e, glutensiz ürün tanıtımlarımız, e, direkt bize ulaşabileceğiniz iletişimimiz ve aynı zamanda glutensiz beslenenlerle happy paylaş butonlarımız var. E, yemek tarifleri özellikle Instagram'da e, çok beğenilen, sevilen e, glutensiz yemek tarifleri var. Bunların içinde e, çok e, oldukça hoşunuza gidecek olan birçok farklı e, yemek tarifini bulabilirsiniz. Aynı zamanda mekanlar bölümünde de tüm Türkiye'deki glutensiz mekanlar var. Ee, burada da hem iletişim bilgileri hem telefonları, e, direkt lokasyon bildirimleri var. Buradan e, arzu ederseniz e, şehir yazarak da veya direkt bildiğiniz bir mekan ise de e, bunu yazarak da e, yine özetleme yapabiliyorsunuz. Oldukça faydalı, oldukça keyifli e, ve herkesi Glutensiz Nokta mobil uygulamamızı kullanmaya davet ediyoruz. Çok teşekkürler.